Evet. Selamun aleyküm cümleten. Bugün biraz dereye indik. Balık balık tutamadık da dedik ha böyle gene vuralım dağlara. Doğayı hem dedik eşimize dostumuza böyle seyrettirelim. Bir de gene siyaset yapmayacak yapmayacak diyoruz ama yapmadan da olmaya. İlk önce Allah bizi bu koronavirüs belasından kurtarsın inşallah. Tez zamanda kurallara uyalım. Devletimiz, Cumhurbaşkanımız, devletimizin başı ne diyorsa onu dinleyelim. Hemen hemen birkaç günde bir ulusa sesleniş yapıyor. Sağlık Bakanımızdan Allah razı olsun zaten her akşam canlı yayınlarla anlatıyor. Yani ülkemizin kıymetini bilelim. Bak şu anda maske yazıyorsun, Allah razı olsun, evinden PTT getiriyor kapına. Erzak ihtiyacı olanlara vefa grupları kurulmuş. Valilikler bünyesinde 81 valiliği illerin bünyesinde kurulmuş. Bütün dernekler koşturuyor. İHH koşturuyor. Kızılay koşturuyor. Allah razı olsun. Sadaka taşı var. Burada Rize'de Beşir Derneği var. Adını sayamadığımız binlerce dernekler var. Şimdi bu korona ve virüs vesilesiyle de eski Osmanlı adetlerini insanlar uygulamaya başlıyorlar. Allah razı olsun. Daha önceden sepette ekmek vardı Osmanlı döneminde. Adam iki ekmek aldı mı, üç ekmek aldığı zaman dört ekmek parası verirdi. Bir ekmeği de sepete derdi. Şimdi de Allah'a şükür insanlar artık ölüm korkusundan mı neydense eski adetlerimizi hatırlıyoruz. Yapmak lazım bunları. Evinde var yemeğin, veremiyorsun. Şimdi bazı arkadaşlarımız, benim eski özel harekatçı bir arkadaşım var. Suat Coşer. Benim ağabeyimdir kendisi. Baktım geçen paylaşmış. Eğer komşularımdan varsa ihtiyaç, benim evimde yemek pişiyor. Bir tabakta ona diyor. Allah razı olsun, ne kadar güzel bir duygu ya. Belli bir kesim var ülkemizde, yani yüzde de vermek istemiyorum da. Onlar zaten hep böyle bakıyor. Ne yapsalar da onlar biz görmedik. Gözleri zaten bağlı onlar. Üç maymun oynarlar. Duymazlar, görmezler. Devletin verdiklerini hep eleştiriyorlar. Ya niye eleştiriyorsun kardeşim? O dediğiniz Amerika bile, dünyanın en güçlü ekonomisi olan Amerika şu anda sürünüyor ya. 33 milyon işsizi var. Hastane şu anda bak, hastane olarak da dünyada en çok yoğun bakım hasta sayısı, hasta yatağına biz sahibiz ya. Ekrem İmamoğlu Efendi bak o hastanenin yolunu bitirmedi. Şu anda o hastanede açılacaktı Allah'a şükür. Gene bir iki ay sonra açılacak. Devlet baba her şeye hakim. Her şeye hakim. Yani ne istiyoruz şu anda devlet bize vermiyor kardeşim ya. Kim Allah aşkına deyin ki bir kişi açlıktan öldü ya. Biraz şükredelim ya verilen nimetlere. Devlet para topluyor, kızıyorsunuz. Ya Almanya da dağıtıyor şu anda İBAN numaraları. Fransa dağıtıyor, İspanya dağıtıyor, Amerika'nın bilmem 50 küsür eyaleti. Yani bunda ne var ki kardeşim, sevelim ya. Sen verme, verme, verme. Zaten onu sana vermeyi Allah-u Teala nasip edecek sana. Size etmiyor onu.
Bir 10 liralık SMS'i bile atmaya onu size nasip etmiyor. Allah bazılarına para verir ama insanlara fayda ettirtmez onu. Öbür dünyada da onun hesabını vermeyecek misin, paranın hesabını? Niye bunu eşine dostuna? Ya şu anda evdesin, ticaret yok. Bir şey yapamıyoruz. Siyaset yapılamıyor. Her şey. Yani bak işte de kendimizi şu anda çek etme zamanımız ya. Allah razı olsun. Biz de geldik böyle doğaya. Burada kendimizi resetliyoruz, çek ediyoruz. Allah'ım inşallah bu musibeti ülkemizden alır. Yani geçen hiç sevmediğim birisi benim maaş bordrolarımı yayınlamıştı. Yasal olmadığı halde o bile koronavirüs lanetine yakalanmış. Allah yani kesinlikle üzülüyorum. Allah onu da kurtarsın. Birbirimize dua edelim kardeşim, ötekileştirmeyelim ya. Saldırıyorsunuz Tayyip Erdoğan'a, saldırıyorsunuz, saldırıyorsunuz. Devlete küfür ediyorsunuz anasını satayım. Diyorsunuz ki bizi işte niye şey yapıyorsun? Kardeşim bize taş atana da yani biz ekmek mi atalım ya? Değerlerimiz var da bizim. Ezanımızdan alay edersiniz. Oğlum ezandan alay ediyorsunuz. Genelde o İzmir'de yaşayan insanlar alay ediyorsunuz. Hastaneye düşseniz diyorsunuz ki ya bize bir dua edin. Ulan oğlum inanmıyorsun, dalga geçiyorsun. Allah'ın ezanıyla, okulan selalarla, salavatlarla dalga geçiyorsun, dualarla dalga geçiyorsun. Yapmayın ya. Allah rızası için yapmayın. Ülkemizi sevelim ya. İnan birlik beraberlik zamandayız ya. Belli bir kesim var. Birkaç tanesi benim ağabeyim. Gene ağabeyimdir onlar. Aynı fikirde olmasak da vatan haini değildir en azından. Bir de asker arkadaşım var. Yani şimdi bakıyorum hep böyle hep aynı şeyler. Hiçbir şeyi beğenmiyoruz. Ya niye beğenmiyoruz ya? Beğenelim arkadaş ya, beğenelim ya. Ülkemiz gidiyor dışarıda bak şimdi Cezayir'den 100 küsür kişiyi aldılar. Almanya'dan kaç kişi, Ukrayna'dan bilmem Litvanya'dan gidiyor alıyor. Çin'den gittik aldık, oradan aldık. Birleşik Arap Emirlikleri'nden aldık, oradan aldık. Ya kardeşim ülkemiz her şeye yetişiyor ya. Allah aşkına ya. Harbiden at gözlüğüyle bakmayın ya. Fotoğrafın bir de tamamına bakalım ya. Her şey doğru olmayabilir ya. Allah rızası için diyorum ya. Allah rızası için ya. Hiç yani hep tenkit ediyorsunuz ya. Bak moralli olma dönemleridir. Ülkece moralli olmamız lazım. Siz bir yayın yapıyorsunuz. Orada o var, burada bu var. İşte şurada şu kadar. Ya kardeşim yapmayın ya. Devlet her akşam yalan konuşmuyor. Bak kaç kişi sonu söylüyor ya. İnsanları kaosa götürmeyen alemi yok ki ya. Bir tane çakaloğlu çakal da bizim bir kardeşimizin de tanıdığı gitmiş bir dolabını açıyor. Burada bir şey yok. 15-20 tane bira içmişsin oğlum, it herif.
He? Onlara ne kadar para vermişsin oğlum? Yok diyorsun milleti sokağa oğlum, aklınızı başınıza alın. Sokağa var ya, bu millet sizi indirmez indirmez. Anladın mı? Bu sokağa devlete bir tehlike olduğu zaman inilir. Devlet büyüklerimiz in der, inilir. Bunu da ispat etmişiz zaten. Öyle gezici, kıçı boklu insanlar gibi değil. Harbi abdestimizi aldık. Herkes ama evlerimizden helalleştik. Metin Külük ağabeyimiz de o akşam bizi örgütledi. Allah razı olsun. Ne oldu? Başarılı mı oldu? Olamazsınız oğlum. Çil yavrusu gibi dağıtırız. Sevelim. Siz de bizim kardeşimizsiniz. Üzmeyelim birbirimizi ya. Ha bu süreçler bitsin. Gene birbirimizi yiyelim. Siyaseten de yiyelim. Yani ne bileyim ha böyle darlandım, ha böyle görüyoruz orada dostlarımızın da yazdıkları var. Yapmayın ya. Devleti sevelim kardeşim ya. Bir tane devletimiz var ya. Suriye ağlıyor devletim olsun diyor ya. Allah'a emanet olun. Birbirimize dua edelim vallahi. Allah devletimize ve milletimize zeval vermesin abi ya. Haydi Allah'a emanet olun.